Illuminati demek böyle Illuminati normalde benim duyduğuma göre bir kadın ismiymiş. Illuminati böyle insanları ele geçiren, insanları böyle esir alan bir kişi. Illuminati böyle erkenden hani küçükken böyle para veriyorlar, hani böyle şey yapıyor, nasıl desem, zengin yapıyor. Sonra mesela Illuminati'nin bir hareketi var. Ben göstereyim ama fazla günah ama biz yine de göstereyim video çektiğimizde. Bu tek göz. Tek göz yani bu video tek göz yani Illuminati şey yapıyor. Illuminati'nin bir de benim bildiğime göre Illuminati üstü kadın altı erkek öyle bir şekilmiş. Zaten öyle hala da biliyorum. Anlayacağınız arkadaşlar Illuminati hem üstü kadın altı erkek. Arkadaşlar bir de şu Illuminati yani çözüm, Illuminati'de çözüm yok. Mesela Michael Jackson. Michael Jackson Illuminati'deydi. Illuminati'den böyle Türklüğe geçti. Sonra böyle Müslüman olmaya başladı. Sonra da Michael Jackson'ı yakaladılar ve öldüler. Eğer Michael Jackson şu an ölmüyorsa eğer hani şeydedir, yaşıyor olabilir. Bu hani videonuza korkacak bir şey yok. Yani öyle korkacaklar korkmayacağını sanırım. Bir de arkadaşlar kötü kötü yorumlarınızı beklemiyorum. Lütfen kötü kötü yorumlarını yazmayın. Arkadaşlar bu da videomun sonu. Neyse arkadaşlar hoşçakalın. Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu videolar bir de bizim çektiğimiz videolar çok kısa sürüyor. Eğer kusura bakmazsanız yani dilimiz zorluyor. <laughs> Yani anlayacağınız ya hani bu kadar sürüyor. Ama uzatmayı düşünüyoruz arkadaşlar. 10 dakika falan uzatacağız. Her neyse arkadaşlar. Ben şu an arkadaşıma bırakıyorum sözü. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşım çekiyor. Hadi arkadaşlar hoşçakalın.